Merhaba arkadaşlar. Teorik Kazıcı'dan herkese kucak dolu selamlar. GTA San Andreas ve bölüm parkurda bölüm 2'de dediğimiz gibi Samp 1. bölümü çekeceğiz dedim. Call of Duty serverına girdik. Tabii ki Ömer'le. Ve
Merhaba arkadaşlar.
şimdi birinci bölümünü çekeceğiz. Şurada yanımda Ömer var. Yine parkur hareketleriyle coşuyor.
İyi olacak diye düşünüyorum. Güzel Samp yerimiz. Ben turuncuya bineyim hadi.
Hadi.
Nereye gidelim? Ya adam dalak, direkt dalak abi.
Bak.
Ben hiç duramıyorum ya.
Tamam gel. Yeşillere gidelim.
Bak bak 360 çekeceğim. Niye çıktı?
İlerledim.
Ne?
İlerledim.
Vallahi mı?
Hı hı.
Yolda mısın şu an? Bakın.
Hı hı.
Donuk gördün mü? Gördüm seni, sen ilerle. Ben arkandan geleyim de donmasın. Dümdüz gitsen. Woohoo! Lanet olsun. Şarkı şarkı şarkı.
Şurada bir köprü var, gidelim. Bak bak atlayalım gel lan. Atlama rampasına benziyor.
Oha lan. Benim <laughs> dur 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 şey oldu Nice.
Hadi en çok.
Benim radyoda adam geğiriyor.
<laughs> Hadi en çok kim atlarsa. Hadi yüksel.
Nereye?
Evet dur. Bak. Takip et. Evet.
Anne!
<laughs>
Aa bu güzelmiş. Motorum yok Nice, sen kullan beni. Kullan beni Nice. Tövbe tövbe. Kısa yol.
Tabii ki.
Neredesin?
Tabii ki buna zorunluyum.
Atla yavrum. Hadi hadi adamları saldırak. Sıkarım bak.
Al.
Ne yapıyorsun şimdi?
Atlarız. Atlamaya çalıştım <laughs> orada. Neyse ya ileride.
Bu ne lan, benim adam acayip bir yüzüş şekli var. Kafası yamuk yüzüyor. Kafan mı koptu yavrum senin? Neredesin? Çıktın mı?
Hı hı. Çıktım. Her zaman çıkarım.
Senden önce çıktım yavrum.
Aa, yarışalım mı? Ha, şimdi adamlara saldıracağız. Veya yürüyeceğiz.
İşte ileride yakında mor bölge var. Onlardan bir tane kıç alalım.
Ha. Ben ilk önce bomba sallayak. Şimdi Nicel, yere yatma neydi bunda? Ne yapıyorsun?
Yanlış
Sis bombası mı?
gaz. Solursan ölürsün.
Lan git. Bunda yatma var mı? Eğilme var. Tamam. C ile eğileceğim. Nicel ilk önce bomba, sonra sen sağdan ben soldan şey gibi. Gerçek polisler gibi koparak girek.
Eller havaya. Deriz.
İndirin donları. <laughs> Eller aşağı, donlar yukarı.
Tam tersi. Eller yukarı, donlar aşağı.
Yok, ben öyle seviyorum.
Donlar aşağı. Eller aşağı, donlar yukarı mı?
Hiçbir şey aşağı olmasın, boşver. Niye geridesin oğlum? Yavaş mı koşuyor? Bak. Dinamik ol her gün. Sana komutanın öğretmiyorum ha. Zıplama, daha yavaş.
Yok, sabah egzersizini yapıyorum abi.
Daha yavaş oluyor öyle. Bak bak. Benim gibi çok hızlı koşman lazım. Sonra denize bir atlayacaksın, gebereceksin.
O zaman niye seni geçiyorum? Ya dur lan, <laughs> geçeyim seni. Aa.
Bak senden daha hızlıyım. Aha yavaşladı benim. Yoruldu yavrum benimki, koşma. Yoruldu. Çok yoruldum.
Ne oldu? Göbeğim mi doldu? <laughs> Yağ boşalt ya.
Yorulmazsak dur dur. Yoruldu. Bekle lan, gitme.
Maraton koşuyoruz herhalde.
Heh tamam. Koş yavrum koş. Ya Nicel beni bekle, benimki hemen yoruluyor. Bu ne ya? Oğlum ben sana her gün egzersiz yaptırmıyor mu? Lay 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 lay.
Evet, bu normal GTA gibi keşif yapıyoruz. Ve burada korkutucu bir ev buldum.
Nicel ben senin komutanın olduğum için ben tekliyle dalacağım. Hani komutanlar tekliyle dalıyor. Kapı çarpma. Tekliyle dal, taramalıyla değil.
Hadi gel. Oğlum sen ama abarttın lan polis işini. Kanımız sırtımızda yazar, sırtımızda polis bok gibi kalkıyor.
Aa sarı geldi, sarı geldi. Arabayla geldiler.
Lan Allah, sıçıyor sıçıyor ağzıma.
Az canı kaldı, vur. Helal.
Helal lan.
Atla lan arabaya. Aa motorlu geldi, atla arabaya.
Çalalım çalalım. Aa o bizimmiş. Ha, gel lan. Gel gel. Gel. <laughs> Yarış arabası.
Adam bindi, atla lan.
Gel oğlum gel. Gel. İn in. Koş bana doğru. Koş koş koş. Koş. Bin. Ya hırsızız biz. Yarış motoru.
Koş lan koş. Ne yapıyorsun?
Oo 360. Hadi lan. Oğlum. Dur dur, nasıl yapıyorduk ha şöyle.
Araba geliyor, kaç.
Bizim araba değil mi o?
Dur ya.
Arkamızda.
Ben silah alsaydım bir kenara çek de.
Gel gel, adamlar var. Gel.
Ya hayır, atla atla.
Oğlum bir polis kendi arkadaşını geride bırakmaz.
Atla ya. Tamam yürü ya. Allah belanı. Anne bomba mı attı onu? Bomba atmayacak.
Öldürdük.
Adam motora biniyor, koş. Beni bekle. Tamam, adam gelirse bende o. İyi adam aldık ha bak. Lay lay adam var.
İleriye baksana.
Adam var yanda. Sniper'cı. Ne yapıyorsun oğlum? Sniper'cı şerif.
Hadi öldürsen.
Kolay değil, kaçıyor şerif. Anne! Lan yanımda adam var. Sen kimsin oğlum? Nicel ölüyorum. Öldüm lan Nicel. Koru be, koru koru.
Ben <laughs> öldüm ki.
Yemin et.
Yeminle. Neredesin? Bak iki adam var bak, boştayım. Yarış motoru buldum.
Neredesin? Ben de bir tane kendime motor. Heh Nicel.
Ha. Neredesin?
Neredesin? Seni gördüm.
Gel.
Neredesin?
Base.
Ben de basedeydim. Korna çal.
Kulağım acıyor.
Neredesin? Buldum seni. Galiba da. Heh buldum. Nereden buldum, ben de alayım yarış motoru.
Şurada. Gel.
Hadi. Nereye kayboldu bu?
Şurada.
Hani?
Hiç kalmamış.
Hadi gel Nice gidelim. Araba bana saldırıyor, yürü. Sen git, ben geliyorum peşinden.
Gelsene yanıma.
Tam arkandayım, yürü.
Şimdi abinden izle.
Niye geri geri gidiyor?
Gel gel artıma arkama gel. Arkama otur.
Yavaş.
Oha! Nasıl indi? Gördün mü?
Yarış motoru var, beni oraya götür.
Tamam, bir dakika.
Öldüm Nice.
Abi bok gibi kokuyor bir şey.
Nice.
Ya bok gibi bir şey kokuyor ya.
Beni duydun mu Nice?
Yok biliyorum. Bok gibi bir şey kokuyor. Oğlum kokuyu alıyor.
Nice.
Hı?
Ben de yarış motoru buldum.
Güzel.
Neredesin?
Önündeyim.
Hani? Neredesin?
Dur dur. Dur oğlum orada. İlerisi arsa arkandayım. Önündeyim. Bak. Gördün mü?
Gel. Gördüm.
Ya, beni izle. İşte. Beni izle istiyorsun değil mi?
Evet. Lan her yere giriyorsun lan.
Hı.
Girme şuraya ya.
Gelsene. Dünya rekoru koyacağım dur.
Ya yapma şöyle, hadi gidelim ya.
Dur lan. Gidiyorum ben. Hadi geliyorsan gel bak.
Neredesin?
Çekebilirsin. Ya bu salak motor kim koymuş?
<laughs> Hadi gidelim.
İşte buradan atlayarak böyle gidelim.
Atlıyorum.
Atla. Bakalım gidebileceğim mi?
Ha siktir ya.
Motor.
Aynen. Hadi gidelim.
Neredesin?
Aynı yerde.
O helikopterin olduğu yere gel. Helikopter. Heh, gördüm seni.
Tamam. İlerle.
Ya bu benim önümü kesiyor ikide bir. Gel. Lan ne vuruyor? Hadi yürü.
Yürü. Gel.
Takip ediyor musun beni?
Hı hı.
Ben seni niye göremiyorum? Ne yapıyorsun Nice? Hani neredesin?
İlerledim.
Ben seni göremiyorum. Gitme bir dur. Hani neredesin?
Dümdüz ilerledim.
Geçtin beni.
Hı hı.
Yo. Ya gel helikopterin olduğu yere gel ya.
Ha, bu ya.
Bu arada motor acayip iyi.
Aynen. Oğlum ilerledim diyorum. Sen nereye gidiyorsun? Sen sola gitmişsin.
Hadi beni takip et.
İlerle dümdüz gel. Bak. Evet dümdüz ilerle. Vallahi hiç geride kalırsan bana ne?
Çok hızlı gidersin ha. Tamam bebek. Vurdun mu?
Sadece seni geçtim.
Bir dakika ya. Dur sesinin kısmı ezan okunuyor. Aynı yere geri geldik bak. Akrobasi hareketleri yapmazsan diyorum.
<laughs> Eğlenceli ama.
Hadi gidelim.
Tamam.
Adam ateş ediyor Nice.
İnip yardım etsem.
Ezdim onu. Nijer canı çok az, adam var arkanda.
Ben öldürdüm. Hadi gidelim.
Çok az canı.
Öldüm.
Oğlum ben sana diyorum işte uğraşma burada.
Öldürdüm ama.
Öldün ama.
Ama öldürdüm. İlk adamımı öldürmüşüm bir de.
Ben bir sürü adam öldürdüm. 3 milyar param var. Neredesin?
Bas.
Base nerede?
Toben. Doğduğum yerdeyim.
Öldüğün yerde misin?
Hı hı.
Yemin.
Hayır. Ya işte öldüğüm yerde değilim. Öldüm işte, yeniden doğdum.
Oğlum var ya. Ta ben nereden buldum?
Öldüğüm yere gideyim mi?
Git. Bekliyorum.
Ya atlarım ne için. Hadi gidelim.
Saldırıyoruz Nicer.
Hadi ölümüne.
Haydi.
Bayağı bir olmuş. Aslında saymıyorum ama.
Adam var. Sık.
Admin o. Admin.
Atla araba. Dur. Dur. İn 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 dur. Dur. Bir dakika dur oğlum. Silah alacağım. Ha aldım. Pompalı var lan elimde. Dur. Üstümden geçiyorsun dur.
Adam. Sık.
Canını azalttım. Ya Nicer adam tarıyor ya.
Ben sis bombası atıyordum.
Öldürdün mü?
Evet.
Neredesin?
Hala orada. Geleyim mi sana doğru?
Ben acayip bir motor buldum. Ve acayip hızlı. Bana doğru gel.
Neredesin şu an, tarif et.
Tren yoluna doğru gidiyorum.
Gördüm seni. Arkandan gelen benim. Ben oha nasıl uçuyor?
Tron'um oğlum ben. Görüyor musun dumanları? Tron oğlum bu Tron. Sisime yakalanma ölürsün.
Ben
Tron'um ben.
çok hızlı gidiyoruz. Adama gidek Nicer.
Ben ne yapıyorum? Şuradaki admin mi? Admin.
Atmayayım mı bu?
Evet, ilerleyelim, yeşil bölge var. Bak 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 adamlar.
Hepsini yiyeceğim. <laughs> Geliyorlar.
Dur dur in.
Nereye uçtun lan? Seni kaybettim.
Buradayım.
Heh, gördüm seni. Arkanda adam var Nicer. Arkanda adam var, izliyorum onu. İnsene.
Oğlum ne ezmesi? Saldır. Öldün mü?
Hayır.
Ben geliyorum oraya.
Dövüyorum şey. Oha! Ben kaç mermi sıktım? Aa, adam öldürmüş. Motor buldum bir tane. Atladım geliyorum. Nerede?
Geliyorum oraya.
Ben öldüm öldüm. Arazi motoru aldım.
Tamam, araziye doğru çık. Bayağı olmuş.
Ben
30 dakika olmuştur. Kapatalım artık videoyu.
tamam mı abi?
Evet arkadaşlar. Bu bölüm
Tamam.
sıkıcı geçti. Akrobasik hareketler geçti. Biraz sıkıcıydı. Kabul edelim yani. Ama birkaç adam öldürdük.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Yarış yaptık. Evet, yarış yaptık falan işte. Öbür bölümde aynı süreyle çekeceğiz. Sen kaç süre bilmiyoruz. Aynı sürede çekeriz.
Aynı sürede çekeceğiz ama belki map'i değiştiririz ve IP bilenler yoruma atsın lütfen. Gireceğiz de.
Evet yani bu ikinci bölümü hemen çekeceğiz. Yani hemen derken Allah kısmet ederse en kısa sürede çekeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın. 1, 2, 3.